Merhaba Asilkan abi, nasılsın?
İyiyim Dore, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Her çalgının boş tel sesi farklı ya. Kemanınkileri söyler misin?
Kemanın boş tellerinin sırası inceden kalına doğru mi, la, re, sol.
Sen akordunu kendin mi yapıyorsun?
Tabii kendim yapıyorum. Herkes kendi yapıyor ama tabii ki büyük enstrümanlar, org ve piyano gibi enstrümanları kendi akortçuları yapıyor. Lütiyeler de onların ve bizim enstrümanlarımızın önemli detaylı bakımlarını yapıyorlar.
Peki konserlerde görüyorum. Obua la sesi veriyor. Herkes sahnede akort yapıyor. Niye müzisyenler konser salonuna çıkmadan önce akortlarını yapmıyor?
Aslında sahneden önce de yapıyoruz ama sahnede genel bir kontrol amaçlı hep birlikte tekrar kontrol ediyoruz. Çünkü ısı değişiminden ve bulunduğumuz ortamdan kaynaklı değişebiliyor. Genelde sahnedeyken bu gördüğümüz fixlerden yapıyoruz o ince ayarları.
En meşhur keman eseri sence hangisi?
Bence Tchaikovsky Keman Konçertosu.
Sen onu çaldın mı?
Hayır.
Televizyonda yastık ve çenelik kullanmayan kemancılar gördüm ben.
Çok eski filmlerde görmüş olabilirsin. Çünkü o zamanlardaki kemanlarda yastık veya çenelik olmayabiliyordu. Biz daha konforlu olması için bunları kullanıyoruz.
Senin yayın kontrabasınkinden niye daha uzun?
Çünkü kontrbas çalanlar açısından dolayı kollarını o kadar açamadığı için daha kısa ama bizimkinden daha ağır arşeleri var.
Birlikte müzik yapabilir miyiz? Ben de trampetimle sana eşlik etmek istiyorum.
Tabii ki yaparız.
Yere paralel tut beni, omzunla sıkıştır beni. Yayımı al eline, haydi sen de çal beni. Arşimi al eline, haydi sen de çal beni.